Sen biri sormuş sana bunu Twitter'dan. Hülya Hanım demiş ki gerekirse sadece simit yenecek ama bugünleri de atlatacağız. <laughs> Sen de bunun üstüne simit sen ye şeklinde bir şey söylemişsin. Sonra hiç konuştunuz mu?
Yani konuşmadık. Ben çok üzüldüm. Ben çünkü normalde Hülya'yı O Ses Türkiye zamanından da çok severim.
Tabii.
Ama bazen bazı durumlardan dolayı böyle şeyler, böyle açıklamalar yaparken özellikle halkın içinde bulunmuş olduğu durumla alakalı. Abi espri de değil, hani gerçekliği olduğu zaman çok ciddi sorgulamalar gerektirebilen bir cümle. Bence orada herkes hata yapabilir, o da bir hata yapmış orada. Bence üzücü bir cevaptı o.
Sonrasında bir konuşma olmadı mı hiç?
Hayır.
Şu an ne hissediyorsun peki bu cevabınla ilgili? Bir daha olsa bir daha yazarım diyor musun?
Yani her hareketin bir cevabı vardır. O da böyle bir cevaptı. Yani ben sadece arkadaşlar mikrofonu uzattığı için o konuyla alakalı soru sorunca üzüntümü dile getirdim. Yoksa herhangi bir şeyden değil. Ama böyle şeylere çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten de halkımızın durumu bayağı zor. Bayağı zor. Şu dönem yok abi.
Simit yiyerek atlatılacak gibi değil mi diyorsun?
Şu an simit de değil, hiçbir şey değil. Şu anda gerçekten çok zor durumlar. İnsanlar ki eğitimli, çok ciddi geçmişleri olan, bütün o dağarcıkları çok yüklü olan arkadaşlarımız bile artık geçinmekte ve buralarda barınmakta çok zorluk çekiyorlar. Birçoğu çevre taraflara gidip kendi yaşam stillerini orada oturtmaya çalışıyorlar. Zor bir dönem onun için yani gerçekten.
İnsanlara biraz önce sordum ya sana, genç insanlar, özellikle iyi eğitim alan genç insanlar yurt dışına çıkmaya çalışıyorlar. Evet. Bir yandan da bunu eleştirenler de var. Oturun kendi ülkenizde kalın. Hani burada bir işte şey gibi işte simit yiyip dayanabiliriz falan mealinden şeyler.
Aha. Tabii.
Sen ne diyorsun onlara? Yani gitmelerine kızıyor musun? Ya kalın kardeşim falan mı diyorsun? Ne diyorsun sen?
Çok enteresan bir şey var.
Ya sadece bu şey için değil yani müzisyenler için de var bu.
Tabii canım.
Senin daha çok insan vardır çevrende.
Herkes için var.
Doktorlar için de var, mühendisler için de var.
Tabii ki. Yani şöyle, zaten bizim ülkemizdeki bu olanaksızlıklar veya konuyla alakalı çok fazla vakıfiyet olmadığı için. Şimdi öyle bir müfredat var ki bu müfredatla alakalı olarak mesela yurt dışındaki okulların, yurt dışındaki eğitim sistemiyle alakalı insanlar neden buradan abi gerçekten okumak isteyip ve bir şey almak isteyip vermek isteyen insanlar gidip orada izole eğitimler alıyorlar. Çünkü orada var onlar. Burada öyle bir olanak yok, öyle bir olanak sağlanmıyor, öyle bir ortam da oluşturulmuyor. Yani bunlar düzelirse en büyük fabrika böyle kurulur.
Yani etrafımız beton dünyasına döndü tamam ama içi boş ve onun içindeki yaşayan o bu memleketin insanlarının bu memlekete en güzel katabilecekleri şeyler eğitimlerini almış oldukları bilim, ilim, bütün bu konularla alakalı olan akış. Bizim memleketimiz, bizim kültürümüz o kadar derin ve o kadar müthiş ki kendi memleketimizdeki müziği bile gidip Avrupa'dan dinleyip şu anda bütün dünya Anatolian rock müzik dinliyor yani. 6 sene öncesinden Fransız DJ'ler, İngiliz DJ'ler, herkes bütün Anatolian Beat, Anatolian Psychedelic Rock'lar bilmem nelerin müziklerini çalarak şu anda hala dünyanın en çok konser yapıp en çok patlayan gruplarından birisi. Tame Impala'dan tutun işte Lizard Wizard'lar, onlar bunlar bir sürü tamamen bu toprakların armoni ve ritim yapısıyla beraber şu anda uçuşturuyorlar. Helal olsun, müthiş yapmışlar. Yani ama niye biz yapamıyoruz?
Niye biz yapamıyoruz?
Konuştuğumuz gibi çünkü öyle bir şey, oradaki olanaklarla buradaki olanakları yan yana koyduğunuz zaman oradaki insanların gençlerine vermiş olduğu değer, onların eğitimini, onlara sağlamış oldukları o bütün o olanaklar birazcık burada olduğu zaman havalara uçuyoruz hep beraber. Bunlar çok zor şeyler değil ya. Başka şeylere yatırım yapılacağına gençlere yatırım yapılsın. Gençlere yatırım yapıldı mı memleket böyle beklediğimizin kat ve kat üstünde uçacak yani. Onu oralar çok kanayan yaradır yani.